Sa'd bin Muaz Hazretleri Peygamber Efendimizin çok yakını, çok sevdiği bir zat idi. Müslüman olduğu için ona inanılmaz işkence yapmışlardı. Neticede bu zat vefat etti. Onun ölüm haberi Peygamber Efendimiz'i çok üzdü. Evine gitti, teçhiz ve tekfinde bulundu. Sonra kabristana giderken önce hırkasını, sonra ayakkabılarını çıkardı. Tabutun bir o tarafına, bir öbür tarafına koşuyordu. Ashab-ı kiram da şaşkın bir vaziyette bakıyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabre indi, kabri düzeltti ve onu yerleştirdi. Her şey bitti, telkin verildi. Bu arada Peygamber Efendimiz çok üzgündü ve rengi atmıştı. Ashab-ı kiram bu durumu merak edip sordular. Ya Resulallah, tabutu taşırken neden hırkanızı ve ayakkabınızı çıkardınız? Efendimiz, bütün meleklerin giyinişi böyle olduğu için. Peki tabutun bir o tarafına bir bu tarafına koşmanızın sebebi nedir? Kardeşim Cebrail elimi tutup bırakmadığı için. Kabirden üzüntülü çıkmanızın sebebi nedir? Kabir onu sıkmaya başladığı için dayanamadım. Neden diye sordu ashab-ı kiram. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Çünkü Sa'd evdekileri ve hanımını üzmüş. Bu yüzden kul hakkı doğmuştu. Çünkü Sa'd evdekileri ve hanımını üzmüş. Bu yüzden kul hakkı doğmuştu. Rastgele birinden değil, cennetlik olan ashab-ı kiramın büyüklerinden ve kabilesinin reisi olan Sa'd bin Muaz Hazretleri gibi büyük bir zattan bahsediyoruz. Bizzat Resulullah Efendimizin onun cenazesini taşıdı, namazını kıldırdı, kabre indirdi. Buna rağmen böyle mübarek bir zatı kabir sıktı. O halde nasıl olur da bir Müslüman eşini üzebilir? O halde nasıl olur da bir Müslüman eşini üzebilir? Bir kadın kocasını güzel karşılar, güzel sözler söyleyerek hoşnutluğunu kazanmaya çalışırdı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadının bu hareketinden dolayı kocasına buyurdu ki, hanımına selam söyle, yarı şehit sevabına kavuştuğunu haber ver buyurdular. Kadınların cennete girmeleri erkeklere göre daha kolaydır. Bir hadisi şerifte, kadın beş vakit namazını kılar, orucunu tutar, kendini yabancılardan korur ve kocasına muti olursa cennete girer. Başka bir hadisi şerifte, erkeğini razı eden kadın için korku yoktur. Kocası razı olduğu halde ölen kadın cennete girer. Kocasına muhabbet gösteren, çocuk doğuran, öfkelendiği an veya kocası kendine kızdığı zaman kocasını razı edinceye kadar uymayan kadın cennetliktir. Demek oluyor ki kadın kocasına elinden geldiği kadar güler yüzlü davranıp sevgi göstermeli, Dili ile de onu incitmemelidir. Hadis-i şerifte buyruluyor ki, kıyamette Allahu Teala kocasına dili ile eziyet eden kadının dilini yetmiş arşın uzatıp boynuna dolar. Kocasına kötü gözle bakan kadını da başı kesik ve bedeni parçalanmış hale çevirir. Senden ne gördüm diyerek küfrani nimette bulunmamalıdır. Eğer kocalarına karşı küfrani nimette bulunmasalar, namaz kılanlar hemen cennete girer. Kadın kocasını üzmemelidir. Bir gün Hazreti Fatıma ağlayarak babasının huzuruna geldi. Resulullah Efendimiz buyurdular ki, Ya Fatma, niçin ağlıyorsun? Kasıtsız söylediğim bir sözden dolayı Ali bana kızdı. Özür diledim, onu üzdüğüm için ağlıyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem kızına hem de onun vesilesiyle bütün Müslüman kadınlara şu nasihati verdi. Kızım, bilmez misin Allahu Teala'nın rızası kocanın rızasına bağlıdır. Ne mutlu o kadına ki daima kocasının rızasını arar. Kocası ondan razı olur. Kadınlar için en üstün ibadet kocasına itaattir. Erkek hanımından razı olunca o kadın istediği kapıdan cennete girmeye hak kazanır. Kocasını üzen kadın onu razı edinceye kadar Allahu Teala'nın lanetinde olur. Kocasını üzen kadın onu razı edinceye kadar Allahu Teala'nın lanetinde olur. Rabbim cümlemizin yuvasına huzur ihsan eyler inşallah.